Les Brown'dan tavsiyeler. Evet. Geleceğini güvence altına almalısın. Yeni yetenekler geliştir. Kendine bakışını genişlet. Kendi kaderini çiz, yön ver. Zihinsel programlanmanı değiştir. Başarısızlık yok, devam et. Zihinsel programlanmanı değiştirmek için oku. Sana değer katacak insanlarla beraber ol. Dön ve tekrar dene. Vazgeçme. İşler zor olsa bile asla pes etme, pes edemezsin, vazgeçemezsin. Hayal etmediğin sürece hedeflerine ve hayallerine asla ulaşamazsın. Sürekli hedefine tırman, azar azar da olsa ama asla geri dönme. Korku gerçek değil, hayal gücünün ürünü. Korktuğun şeyler şu an yok, belki de hiçbir zaman olmayacak. Korku bir seçimdir. Hayallerin net olsun. Sabah uyandığında hayallerinin içine adım atmalısın. Yapabilirsin. Şu an olduğun yer geçici, hayatının sonuna kadar aynı yerde kalmayacaksın. Ne kadar uzağa gittiğini, ne kadar başarı kazandığını, nelere sahip olabileceğini, neler yapabileceğini görmek istiyorsun. Ödemelerinin olmadığı bir yaşam tarzına ulaşmak istiyorsun ve bunlar için başkalarından daha fazla bedel ödemeye hazır olmalısın. Her zaman en tepeye çıkme, çıkmak istemelisin çünkü aşağısı çok kalabalık. Dünyada herkesten önce sen inanmalısın. İnancın olmadan yaptığın her işte başarısız olursun. Hedeflerine ulaşmak için bedel ödemeye hazırsan kimse seni durduramaz. Her düştüğünde ayağa kalk, tekrar, tekrar ve tekrar. Kaybedenlerle beraber olursan sen de kaybedersin. Bir yerlere ulaşmak istiyorsan bir şeyleri değiştirmelisin. Ölmeye hazır olanlar kazanacaktır. Ya takım olarak düzeliriz ya da bireyler olarak ölürüz. Ortalama hiçbir şey yapmaya devam edersen, ortalama bir şey yapmaya devam edersen sadece ortalama olarak kalırsın. Teşekkürler. Les.